Gel vatandaş gel, tazecik dondurma gel bakalım. Of ya, bu dondurmaları bir satamadım ya. Bir an önce benim para kazanıp dükkanımı geliştirmem gerekiyor. Oo, sizler mi geldiniz deadpies ailesi? Serci ben Mekan Rubin. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağıdan video beğenin, kanalıma unutmayın. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parka geldim. Bir tane dondurmacı standı açtım. beş tane dondurmam var. Bunları benim bir an önce satmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar eriyecek. Daha fakirim, buzdolabım bile yok arkadaşlar. Hiç param yok ya. Şu dondurmaları hemen erimeden satmam lazım arkadaşlar. Gel vatandaş gel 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 dondurmacıya gel. Para kazanıp kendi dükkanımı yapmam lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kasamız var. Burada da arkadaşlar bilgisayardan bir şeyler satın alabiliyoruz. Bloklar olsun, böyle dondurma eşyaları vesaire olsun. Bunları satın alabiliyoruz arkadaşlar. Ama bizim daha paraya ihtiyacımız var. O yüzden yorumlara iyi bir dondurmacısın yazın arkadaşlar. Yani bir şeyler yazın yani. Dondurmayı seven misiniz? Yorumlara yazın. Çilekli mi? Çikolatalı mı? Karamelli mi? Ne, neli seversiniz yorumlara onu yazın. Arkadaşlar hala müşteri gelmiyor ya. Dondurmalar var ya eriyecek. Yemin ederim eriyecek arkadaşlar. Bir an önce müşteri gelmesi lazım ya. Of of of. Arkadaşlar bir tane müşteri geldi. Buyurun efendim, ne isterdiniz bakalım?
Ay merhaba ya, bana bir tane dondurma verir misin dondurmacı abi?
Tabii ki veririm, hemen vereyim. Ee, vallahi dondurmalarımız da daha yeni çıktı. Daha erimedi. Buyurun bakalım.
Teşekkür ederim abi, buyur.
Ama burada çok para var ya.
Olsun dondurmacı abi, benim babam zengin zaten, güle güle.
Aa, teşekkür ederim, güle güle. Arkadaşlar ilk dondurmamızı sattık, gördüğünüz gibi altmış dört tane para kazandık arkadaşlar. Şu dondurmalar da erimese bari ya. Neler var şimdi burada arkadaşlar. Ben tabii ki kendime birazcık şunlardan alacağım arkadaşlar. Bakın buraya kendime güzel bir tane e, mekan yapacağım. Yani o mekan ne olacak diyeceksiniz şimdi arkadaşlar. Tabii ki kendime buraya güzel bir tane arabadan e, şöyle dondurmacı yapacağım. Çok güzel olacak. Göreceksiniz. Şu dondurmaları da bir satayım.
Abi selamünaleyküm, bana üç tane dondurma verir misin?
Tabii ki veririm, hemen vereyim şöyle üç tane dondurma. Şöyle bir, iki, üç, al bakalım çocukçuk, burada dondurmalar.
Buyur abi, bu da param.
Oo, burada çok para var ama. Oo, teşekkür ederim, çok sağ ol çocuk.
Önemli değil abi, güle güle.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dükkanımız gelişiyor. Vallahi bir sürü para kazanmaya başladık. Şimdi bize ne lazım arkadaşlar biliyor musunuz? Bir tane şundan lazım arkadaşlar. Bunu şöyle koyalım, artık paraları buradan geçireceğiz. Vallahi billahi var ya, yavaştan parayı bulmaya başladık. Çok güzel oluyor. Ve burada gördüğünüz gibi çalışan var arkadaşlar. doksan altı paraya ama benim param buna yetmiyor. Artık bir çalışan alamam. Neyse o zaman yavaştan şunları kıralım ve buraya güzel bir tane dükkan yapalım arkadaşlar. Şunları şöyle topla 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 topla, tamamdır. Şunları şöyle kıralım arkadaşlar. Tamamdır deadpies ailesi. Güzel bir tane buraya bir dükkan dikeceğim arkadaşlar. Efsane olacak. Şimdilik dükkanımız kapalı. Arkadaşlar milyoner olmaya çalışacağım bu arada bu dondurmacılık işini yaparak arkadaşlar. Bakalım milyoner olabilecek miyiz deadpies ailesi? Topla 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 topla, şunları toplayalım arkadaşlar. Şöyle çok güzel şöyle. Tamam, bitti sayılır arkadaşlar. Şunu da alalım şöyle. Şunları da aldık mıydı? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar dondurmacı dükkanımızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet şimdi şunları şöyle bir kasaya koyayım arkadaşlar hepsine. Şu ikisini alayım arkadaşlar. Şimdi bize ne lazım başka arkadaşlar? Birazcık daha şundan lazım. Şöyle arkadaşlar şuradan paralarımızı alalım. Şimdi şundan birazcık daha alıyorum şöyle.
Tamamdır arkadaşlar. Bayağı bir alalım şöyle, birazcık lazım arkadaşlar bundan. Şöyle birazcık daha alalım. Tamamdır arkadaşlar. Şundan birazcık alalım. Ondan sonracığıma şundan alabilirsek birazcık güzel olur. Ee, şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar dükkanımızı yapmaya başlayabiliriz deadpies ailesi. Arkadaşlar şundan birazcık daha lazım ya bize. Tamamdır. Şimdilik bu kadar yeterli arkadaşlar. Evet, şimdi aracımızı şöyle yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şöyle bir, iki. Şuraya bir tane şundan koyuyorum. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunun yerine arkadaşlar şuraya bir tane tekerlek koyuyoruz. Tamamdır. Şuraya da şöyle yaptık mıydı? Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi yavaştan oluşmaya başladı. Buradan ise arkadaşlar iki, üç, şöyle yaptık mıydı? Tamam. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, şimdi burayı da aynı şekilde yapalım deadpies ailesi hızlı bir şekilde. Şuraya ve buraya da gelecek şekilde arkadaşlar var ya, dondurmacı dükkanımız fena olacak. Göreceksiniz deadpies ailesi. Harbiden güzel yapacağım. Şunlardan birazcık daha alalım şöyle. Tamamdır. Şurayı şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şurayı dur bir dakika. Şuraları da kır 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 kır. Tamamdır. Şöyle şöyle hızlı hızlı yapıyorum arkadaşlar. Evet, deadpies ailesi var ya, harbiden dükkan güzel olacak. Şimdi burası önü olacak arkadaşlar. Buradan iki tane şöyle şöyle koyuyoruz. Buradan şuraya şöyle bir merdiven koyuyorum arkadaşlar. Tamamdır deadpies ailesi. Ulan var ya, harbiden güzel olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız derseniz böyle buranın etrafını bu şekilde çevireceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Tamamdır. Evet, süper oluyor arkadaşlar. Gerçekten dükkanımız harbiden oluyor arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Tabi bu arkadan garaj girişi olacak arkadaşlar. Burası başka. Şimdi buradan da şöyle şöyle yaptık mıydı? Bu kadar yeterli arkadaşlar. Buradan da şöyle şöyle. Şimdi şu camlardan alalım arkadaşlar. Şöyle. Şuraya da şöyle koyduk muydu? Tamamdır. Şimdi üstünü yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir ondan bir bundan koyuyorum arkadaşlar. Tam bir dondurmacı dükkanı olacak inşallah deadpies ailesi. Göreceksiniz arkadaşlar. Gerçekten bomba gibi bir şey yapacağım şimdi buraya. Şöyle yaptık mıydı? Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da şöyle birazcık indir. Aracımız tamamlanıyor. O zaman şu dondurmacı dükkanını bitireyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, dondurmacı dükkanımız gördüğünüz gibi artık tamamlandı arkadaşlar. Çok güzel oldu bu arada. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız derseniz güzel güzel makineler alacağız arkadaşlar. Bizim dondurmacı dükkanımızda ihtiyacımız... Aa bir dakika, garaj almayı unuttuk arkadaşlar. Şundan şöyle bir dokuz tane alayım ben. Şöyle on tane alalım arkadaşlar. Bir tane de düğme alalım deadpies ailesi. Tamamdır. Şimdi buradan garajda girip çıkacağız arkadaşlar buraya. Garip gelebilir ama hiç garip gelmesin boşuna. Evet, şundan bir tane şöyle koyduk muydu? Tamamdır. Bir düğme daha lazım bize arkadaşlar. Bu sefer de içeriden açabilmemiz için şöyle bir düğme daha alalım arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan şöyle basalım arkaya. Girdik ya mesela, bakın burayı çektik arkadaşlar. Şuraya da bir düğme koyuyoruz. Buradan da bu şekilde açabiliyoruz arkadaşlar. Böyle de geri kapatabiliyoruz. Çok güzel oldu arkadaşlar dükkan ya. Harbiden çok güzel oldu. Şuna bakın. Tabii bize daha bir şeyler lazım. Artık bir an önce satış yapmaya tekrardan başlamamız lazım. Yoksa paramız bitecek arkadaşlar. Paramız neredeyse bitti sayılır. Bir tane bundan alıyorum.
Of arkadaşlar bir tane şundan alayım bari. Tamam, bir tane şundan alayım güzel dondurma yapabilmek için. Abi beş lira lazım ya. beş lira lazım. Dur bakayım burada neler var. Aha burada şunu da alalım. O para da var, çok güzel. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Gerek yok. Bir tane de dondurma var. Bunu da satarız. Şimdi bize bir ne lazım dedik. Bir tane şundan dedik arkadaşlar. Bir tane bundan dedik. Tamamdır. Bir tane de arkadaşlar bize asıl bu lazım da neyse şunu alalım birazcık da. Kurabiye de satacağım ben bu dükkanda arkadaşlar bu arada. Şimdi gördüğünüz gibi burası bizim artık masamız arkadaşlar. Buraya şöyle şunu koyuyorum. Buraya bunu koyuyorum arkadaşlar. Ee, şurada bu olacak. Şöyle tamamdır. Çok güzel. Burası da böyle dursun arkadaşlar. Burada da bir tane buzdolabımız olsun. Ee, ondan sonracığım arkadaşlar şimdilik böyle güzel yani bura. Şöyle de yaptık mıydı arkadaşlar? Şöyle yapalım, olmadı. Şunu da şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Bence şimdilik çok güzel arkadaşlar. Şimdi birazcık dondurma üretip o zaman satalım bunları. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü dondurma ürettim ve şimdi bunları satacağım arkadaşlar. Şurada kapımızı kapatalım deadpies ailesi. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Şimdi müşteriler gelsin, dondurmaları satmaya başlayacağım. Bakalım ne kadar para kazanacağız.
Abi dondurma ben alacağım, ben de dondurma alacağım. Bu ne güzel dondurmaymış, herkes sıraya girdi.
Evet, bu dondurma çok güzel bir dondurma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi işler yolunda, bayağı bir çocuk girdi arkadaşlar şu anda sıraya. Bakalım bu kadar dondurmayı satabilecek miyiz, göreceğiz. Of arkadaşlar çok yoruldum, artık benim bir çalışan almam lazım. Bütün dondurmaları sattım, bu kadar param oldu deadpies ailesi. Şimdi tabii ki bir şeyler de almam lazım ama arkadaşlar param gene de çok fazla yok ya. Bu dondurmacı işinden de zengin nasıl olacağız bilmiyorum. Bir tane bundan alacağım. Aa, bir tane laptop alayım. Ha dur, çalışan almam lazım artık. Aldım arkadaşlar. Tamam, çalışanı istediğimiz zaman kullanabiliyoruz şimdi hakkımızı. Şimdi buraya bir tane dekorasyon aldım böyle. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi gidelim şu laptopumuzu da şöyle koyalım arkadaşlar diyeceğim ama nereye koyacağız ya? Oho! Şunu kır arkadaşlar. Bu küçük dekorasyona ihtiyacımız yok bizim. Tamam, dondur buraya da bilgisayarımızı koyalım arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi başka? O zaman çalışanımızı artık kullanalım. Hop! Şimdi gidelim hemen bakalım arkadaşlar. Çalışanımız gelmiş mi? Oba gelmiş. Aa, merhabalar.
Ay merhaba, nasılsınız Metin Bey, iyi misiniz patron?
İyiyiz iyiyiz, kolay gelsin. Bol bol dondurma üretip satmayı unutmayın, tamam mı? Biz de dükkanımızı o şekilde geliştireceğiz.
Tamam Metin Bey, hiç merak etmeyin, bol bol dondurma satacağım.
Çok iyisiniz. Tamamdır, iyi günler dilerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bir çalışanımız da var. Dükkanımız hazır. Her şeyimiz hazır. Milyarder, milyoner hepsini olacağız. Akıl şimdi, asıl şimdi akmaya başlayacak paralar. Mesela sizlere kasayı göstereyim. Gördüğünüz gibi paramız yavaş yavaş birikiyor. Şunları da şuradan alalım arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Allah Allah. Neyse şunları şöyle koysak mı diyeceğim de yok ya. Bunlar dandik eşyalar. Ee, bunlara gerek yok arkadaşlar. Ben bunları şöyle atayım en iyisi. Şöyle at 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 tamamdır. Şunu da at. Şu şunu da kurabiye satarız. Bunu atmayalım arkadaşlar. Bunun içine kurabiye falan koyacağız. Evet gördüğünüz gibi paramız şu anda birikiyor. Yavaş yavaş bir şeyler daha alalım. Birazcık masa alalım arkadaşlar. Böyle olmaz ya bu iş. Allah Allah, tamamdır. Bir tane radyo alalım. Çalışanımız sıkılmasın arkadaşlar diye. Evet şimdi bizim ice cream e, display almamız lazım. Yani dondurma şeyi. Dondurmayı içine koyabileceğimiz ve erimemesini engelleyecek, yani erimesini engelleyecek bir e, buzdolabı gibi bir şey işte arkadaşlar. Bildiniz yani siz onu. Neyse Şöyle evet bakalım. Hop aldım vallahi arkadaşlar. Çok güzel, paramız birikiyor. Merhabalar, kolay gelsin, kolay gelsin. Şunu şöyle koyayım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şunu kıralım. Şurayı şöyle şunu da koyduk muydu? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi dondurmaları da buradan alabilirsiniz hanımefendi. Sizlere ben şöyle koyayım. Dur bir dakika şimdi.
Ay kolay gelsin Metin Bey.
Teşekkür ederim, size de kolay gelsin. Size de kolay gelsin. Asıl size kolay gelsin vallahi. Sizin işiniz çok zor gerçekten. Arkadaşlar bunu nereye koyacağım bulamadım ya. Nasıl yapabiliriz bunu acaba? Hmm, nasıl yapsak? Dur bakayım. O zaman şöyle mi yapsak ki arkadaşlar? Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya koyduk. Artık hanımefendi buradan verecek çocukları dondurmayı ve dondurma çeşitlerimiz de gelişti. Gördüğünüz gibi Antep fıstıklı dondurmamız var. Çilekli dondurmamız var arkadaşlar. Burada var bir tane. Burada arkadaşlar enerji içecekli dondurmamız var. Portakallı dondurmamız var arkadaşlar. Var oğlu var. Kakaolu var burada. Vanilyalı var arkadaşlar. Muhallebili var. Vallahi bir sürü çeşit dondurmamız oldu. Çok iyi oldu. Bunu da böyle koyalım. Hanımefendi ben size bir de radyo aldım. Burada gördüğünüz gibi canınız sıkılmasın diye radyo vesaire dinleyebilirsiniz. Yani haberiniz olsun. Ben size söyleyeyim.
Ay çok teşekkür ederim Metin Bey.
Önemli değil. Kolay gelsin. Bol bol paranızı kazanın. Ben dükkanı geliştireceğim daha da. Arkadaşlar dükkanımız vallahi bayağı iyi büyüdü. Bakayım, of paralar akmaya devam ediyor hala. Bayağı da para geliyor, ne yalan söyleyeyim. Şimdi bunları daha ne alabiliriz derseniz arkadaşlar, bir tane daha çalışan alabilirim aslında. Ya da bu dükkandan bir tane daha kurabilirim. Milyoner olduk arkadaşlar zaten. Evet şu anda alacak bir şeyimiz daha da kalmamış. Bir tane daha ben şundan alayım. Hatta bundan bir tane daha alacağım arkadaşlar. Evet şimdi gidelim bunları da koyalım arkadaşlar. Bunu da şöyle koyuyorum arkadaşlar. Tamamdır. Oho süper oldu. Bunu da böyle koyduk muydu? Dondurmacı dükkanı bak, çok güzel oldu ya. Vallahi billahi arkadaşlar. Vallahi çok güzel oldu. Ben bayıldım. Şimdi biraz daha paramız birikmiştir. Bunları da alalım. Tamam şimdi evet, birazcık sandalye alacağım arkadaşlar. Bu tabii ki birazcık da oturma yerleri olması lazım diye düşünüyorum. Ee, bir yirmi tane sandalye alalım şöyle. Tamamdır. Şöyle yirmi tane sandalye alalım. on tane de masa alalım arkadaşlar. Yok hatta beş tane şöyle dur bir dakika. Şimdi anlaşılacak. Ee, şimdi arkaya oturma yerleri yapacağım böyle. Şöyle bir, iki, üç, şöyle dört kişilik arkadaşlar yerler olacak. Tamamdır. Şuraya da bir tane yapalım mesela. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Ee, bir tane de mesela buraya yapalım arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar böyle oturma yerleri olacak dükkanımızın etrafında ki insanlar buraya oturabilsin yani. Daha fazla para kazanalım biz de bu sayede. Şunu kıralım arkadaşlar. Hop tamamdır. Şöyle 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 hop şöyle şöyle tamamdır. Vallahi bence bayağı güzel oldu. Bir tane de şuraya oturma yeri olsun arkadaşlar. Şurada şöyle oturma yeri olsun bir tane de. Şuraya da şöyle koyduk muydu? Ulan var ya, şimdi dükkan daha çok para yapacak. Harbi efsane oldu arkadaşlar. Şimdi gidelim ne kadar paramız olmuş bir bakalım. Bunları da koyduğumuz için daha fazla para kazanmaya başladık. Hemen bakalım şöyle. Of paralara bak. Aman yarabbi daha var ya bir sürü para geliyor arkadaşlar. Tamam artık milyoner olduk deadpies ailesi. Bu iş var ya bizi gerçekten milyoner yaptı arkadaşlar. Şuna bakın ya. Bir sürü para geliyor. Daha dükkanımı da geliştireceğim arkadaşlar. Bu dükkandan bir tane daha kuracağım. Baya güzel oldu buraya böyle dükkan açmamız. O zaman videomuzun sonuna gelelim deadpies ailesi. Şu anda sağ sol iki tane süper video tıklamayı unutmayın. Son çok güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Sağ sol iki tane süper video tıklayın arkadaşlar.
Ben size söyleyeyim, tıklayın bakın, pişman olursunuz. Hadi bakalım arkadaşlar, tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay deadpies ailesi.